Merhaba arkadaşlar. 1894 yılında yaşanan İstanbul depremine Amerikalı mühendislerin petrol arama gemisinin sebep olduğu iddiası Sultan II. Abdülhamid'e bildirilir. Akabinde bir soruşturma başlatılır. Şu an gördüğünüz iki Osmanlıca belge bu konu hakkında olup yaşadığımız her büyük depremin yapay depremler olup Amerikan donanmasına ait gemiler tarafından gerçekleştirildiği iddiasının hiç de yeni bir iddia olmadığının göstergesidir. 17 Ağustos 1999 Gölcük depremi, 24 Ocak 2020 Elazığ depremi ve son olarak 2023 Şubat ayında yaşadığımız büyük depremlerin ardından da bu komplo teorisi sıkça yer aldı sosyal medyada. 17 Ağustos 1999'daki Gölcük depreminden önceki son büyük deprem 10 Temmuz 1894'te öğle ezanı okunduğu sırada 12.27'de meydana gelmiştir. Depremin merkezinin Yeşilköy açıklarında Marmara Denizi'nde olduğu genel olarak kabul ediliyor. O dönemde İstanbul'da sismik ölçüm yapacak bir alet bulunmadığından bu bilgi tartışmaya açıktır. Yunanistan'ın başkenti Atina'dan yapılan ölçümlere göre ise depremin şiddeti 9'du. Ancak neden olduğu yıkım ile karşılaştırılınca bu şiddetin gerçeğe pek uygun olmadığı kabul ediliyor. Şimdi gelelim Sultan II. Abdülhamid'e sunulan belgelerde ne olduğuna. Avrupa'da o dönem saygın gazetelerden biri olan Peşter Lloyd gazetesinin 28 Ağustos 1894 tarihli nüshasında, yani depremden bir ay sonra Rob Milne imzalı makaleye göre Herbert Tredanfer adlı bir mühendis, Amerika'da yaşayan Monsieur Isaac Malpendo ve Rus asıllı olduğu bildirilen Monsieur Pestoshev San Francisco kentinde bir araya gelirler. Yapılan bu görüşmede mühendis Herbert Tredanfer karada ve denizde petrol aramak için yepyeni bir sondaj burgusu icat ettiğini söylüyor. Kayaları delmede kullanılan bu yeni icat edilen güçlü ve üstün özelliklere sahip burguyu kim 200 bin kadem derinliğe, yani 60.950 metreye yakın bu derinliğe indirirse ona 5 milyon dolar ödül vermeyi kararlaştırıyorlar ve o parayı da dünyaca ünlü Rothschild Bankası'na yatırıyorlar. 1894 yılının Temmuz ayında da Cazione adında bir gemi Marmara'ya geliyor. İçerisinde icadın sahibi Monsieur Tredanfer, Monsieur Milne ve çeşitli devlet memurları ve işinde uzman kişiler yer alıyor.
Çok geçmeden denize açılıyorlar ve sondaj işleri başlıyor. 8. günde 4000 kadem yani 1219 metreye ulaşıyorlar. Bu derinlikte sıcak kumla karşılaşıyorlar. Bunun üzerine burguyu icat eden mühendis Herbert Tradenfer bir telgrafla Paris'e çağrılıyor ve işleri Monsieur Milne'ye devir ediyor. 1219 metrede sıcak kumla karşılaşınca bunun ne anlama geldiğini Monsieur Milne'ye soruyorlar. İddiaya göre Monsieur Milne bu sıcak kumun altında bir yanardağ tabakasının olmasının muhtemel olduğunu ve eğer bu gerçekse bu yanardağın Osmanlı'yı mahvedeceği cevabını veriyor. Çalışmalar devam ediyor. 9 Temmuz 1894 gününe geliyoruz. Sondaj devam ediyor ve yeni icat edilen bu kuvvetli kaya burgusu 54.000 kadem yani 16.459 metreye kadar ulaşıyor. Ve yine bu ulaşılan her bir derinlik telgrafla bildiriliyor. Bir gün sonra da İstanbul'da Marmara Denizi'nde Yeşilköy açıklarında olduğu kabul edilen ve zararlarını videonun sonunda dönemin Sabah gazetesinde yazılanlardan bildireceğim büyük deprem, büyük harekatı arz oluyor. Depremin olmasından sonra da geminin ortadan kaybolduğu belirtiliyor. Depremden bir ay sonra Peşterloyd gazetesinde bu makale çıkınca bu yayının haberi Başkatip Süreyya Bey tarafından Zaptiye nezaretine apar topar hızlıca bildiriliyor, rapor ediliyor. Rapor şu şekilde. İstanbul'da yaşanan bu büyük depremin sonunda buna Marmara Denizi'nde petrol arayan bir geminin sebep olduğuna dair iddia Sultan II. Abdülhamid'e bildiriliyor. Bu iddia üzerine soruşturma açılmasına karar veriliyor. Soruşturma tamamlanıp Zaptiye Nazırı Hüseyin Nazım Paşa imzasıyla Yıldız Sarayı'na sonuçlar bildiriliyor. Soruşturma sonucuna göre depreme bir petrol arama gemisinin sebep olduğu iddiası rapor olarak gelir gelmez acilen Marmara'ya sahili olan başlıca merkezlere, Tekfur Dağı'na, Gelibolu'ya, Çanakkale Boğazı'na, Tekirdağ Şarköy'e, Erdek'e ve Bandırma'ya durum soruluyor. Bu merkezlerden Paris'e ya da başka bir yere böyle bir sondaj yapıldığı ile ilgili telgraf yollanıp yollanılmadığı, gelen bir cevap olup olmadığı kontrol ediliyor ve buna dair bir kanıt bulunmadığı bildiriliyor. Yine bu bahsi geçen Marmara civarındaki merkezlerde böyle bir vapurun demir atıp petrol arama ya da sondaj yaptığına dair bir bilgi olmadığı görülüyor, bildiriliyor.
Peşter Lloyd gazetesinin makalesinin aslı tercüme ediliyor, gazete sahibine ulaşılıyor, makalede nitrogliserin ve dinamit kullanıldığı yazılı olmasına rağmen gerçekte kullanılmadığı anlaşılmıştır deniliyor. Zaptiye Nazırı Hüseyin Nazım Paşa'ya göre bazı kişiler depremin yarattığı korkuyu kullanarak çıkar sağlamak peşindedirler. Özetle yapılan soruşturmada Marmara Denizi'nde yüksek teknolojili yeni bir burguyla, bir gemiyle bir petrol arama girişimi vesaire yok. Çevredeki merkezlerden gönderilen bir telgraf ya da gelen bir telgraf yazışma yok. Dolayısıyla Amerikalı mühendislerin Marmara'da gizli gizli petrol ararken bunun depreme sebep olduğu iddiası boş çıkıyor. Ama anlaşılıyor ki bu olay İstanbul halkının ve bazı kesimlerin akıllarında yer ediniyor ve her büyük depremde bu iddia yeniden gündeme geliyor. Videonun başında 11 Temmuz 1894 tarihli depremden sonra Sabah gazetesinde yer alan haberleri paylaşacağımı söylemiştim. Şimdi şu tespitler yapılmış o dönem. Depremden bir gün sonra çıkıyor bu gazete. Deprem çok hafif bir şekilde başlamış, sonra şiddetlenip güneybatıdan kuzeydoğuya doğru şiddetlenmiş ve sona ermiş. Denizdeki gemiler çok büyük dalgalara maruz kalmışlar, mürettebatlar, yolcular dehşet içinde kaldıklarını söylemişler. İstanbul'un her yerinden büyük bir toz bulutu kalktığını görünce gemidekiler bunun deprem olduğunu anlamışlar. Zira deprem anına kadar deniz çarşaf gibiymiş, gayet sakinmiş. Marmara sahilinde deniz önce 200 metre çekilmiş, sonra şiddetle karaya doğru tekrar hareket etmiş. Sahilde ne kadar sandal, kayık, küçük gemi vesaire yapı varsa hepsini paramparça etmiş. 3-4 saat sonra tekrar artçılar yaşanmış, 4 tane daha şiddetli deprem olmuş. Tüm İstanbul halkı sokaklara dökülmüş, resmi dairelerde kimse kalmamış, halk sokaklarda sabahlamış sonraki günlerde. Edirne Kapı'daki surlardan İstanbul'un tarihi cami, hamam ve çarşılarına varana dek her yerde büyük yıkımlar, çökmeler olmuş, insanlar enkazlarda can vermiş. Sirkeci'de istasyon civarındaki caminin minaresi yıkılmış, Sirkeci iskelesi önünde yer uzunlamasına 42 metre yarılmış. Kapalı çarşıda o an dükkanlarda olan, alışverişte olan insanlar büyük panik yaşamış, depremin şiddetinden kapalı çarşının kapıları kapanmış, çarşıda yer yer çökmeler olmuş. Gedikpaşa, Kadırga, Kumkapı, Yenikapı ve Langa'da 1000 ev yıkılmış. Galata'da yeraltı camisinin minaresi yıkılmış, halk paniğe kapılıp rıhtıma koşmuş, kayıklara, teknelere binip denize açılmışlar.
Adalarda çok büyük tahribat olmuş. Evler, manastırlar, oteller, karakollar yıkılmış. Kadıköy'de kuyu kazan bir işçi toprağın kapanması sonucu içinde kalarak ölmüş. Hamamlarda depreme yakalananlar ise panikle üstlerinde başlarında ne varsa o şekilde sokaklara fırlamışlar, ilginç görüntüler ortaya çıkmış. Dönemin belediyesi diyebileceğimiz kurum Rıdvan Paşa'nın başında olduğu bir komisyon kurup depremden zarar gören fakir fukaraya para, yiyecek ve çadır teminine başlamış hemen depremin ardından. O dönem 90 bin altın toplanmış ve hepsi ihtiyaç sahiplerine dağıtılmış. Ve bu bilgileri depremden bir gün sonra yazan Sabah gazetesi bir günlük kapatma cezası almış.